Koç burcu hoş geldin. Bugün haftalık yorumumuza bakacağız. Haftalık burç yorumumuza hatta bakalım. 4 Mart'tan 10 Mart'a kadar. Aynen 4 Mart 10 Mart arası Koç burcu için haftalık tarot burç yorumu bakalım. Koç burçlarını neler bekliyor? Şöyle. Koç burçlarını neler bekliyor? Koç burçlarını neler bekliyor? Bakalım bakalım. Hoş geldin bu arada. <laughs> Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkada da bu arada frekans açtım. Umarım sesi çok fazla gelmiyordur. Yani benim sesimi duyabileceğiniz kadardır. Bakalım şimdi. Koç burcu. Koç burcunu 4 Mart 10 Mart arası. Koç burcumuzu 4 Mart 10 Mart arası neler bekliyor? Koç burcunu 4 Mart 10 Mart arası. Evet Koç burcu bakalım. Seni neler bekliyor? Seçenekler, seçenekler, seçenekler. Bir de bu ara arkadaşlar çok fazla bakalım kartlarımı görebiliyor musunuz? Heh. 2, 2, 2. Sayı frekans, sayı ne derler? Sekansı derler herhalde. <laughs> Onu çok görüyor olabilirsin Koç burcu. 2, 2, 2. Özellikle ben aşkta iki seçenek arasında gidip geldiğini görüyorum. Öyle midir canım? Sürekli böyle bir seçenek arasındasın. Yani bu iş de olabilir, aşk da olabilir. Hani sürekli bir iki seçenek. Hangisini yapsam, hangisiyle devam etsem, ikisiyle mi devam etsem? Lakin burada şöyle bir uyarı var. İki türlü şey söyleyeceğim. Eğer ikisini de devam ettirmek istiyorsan sana diyor ki daha çok özgüvenli olmalısın ve ikisini de gerçekten tutkuyla devam ettirmelisin. Bu ben yani eğer aşk içinse tabii ki de birini <laughs> seçin. Yani kesinlikle iki kişi aynı anda hani götürmek tabii ki de şey oluyor. Eğer iş anlamındaysa veya işte ne bileyim mesela işe gidiyorsunuzdur, bir şey başlatmak istiyorsunuzdur. Ne bileyim iki hobiniz vardır. Hani iki şey arasında kaldığınızı görüyorum. Aşk dışında eğer bu şeyse, eğer bu ikisini de halletmek istiyorsanız size şöyle söylüyor. Kesinlikle diyor bu iki şeyi de diyor çok sevdiğinden emin ol. Hani gerçekten bu iki işi de iki hobiyi de devam ettirebilmek için çok fazla bir tutku, çok fazla bir istek ve hırs gerekiyor. Dışarıdaki sesler için özür dilerim. Şöyle birazcık daha kapatmaya çalışayım ama maalesef ki devam ediyor. Aynı zamanda sana diyor ki özgüvenle yap. Eğer diyor başlayacaksan bu iki işe de, bu iki hobiye de artık neyse özgüvenle başla diyor.
Hatta mesela uzun zaman, uzun zamandır aklınızdadır bu iki şey. Dediğim gibi ya iki hobi olabilir, işte iki tane şey olabilir, ne bileyim bir işe başlıyorsunuzdur, yanınızda bir hobidir. Aynı zamanda bu hobiyi de paraya çevirmek istiyorsunuzdur. Diyor ki sana bu hafta başlayabilirsin, sadece senden özgüven ve çok fazla tutku ve hırs ve istek istiyor bu iki iş. Onu söyleyebilirim. İki seçenek arasında kaldıysanız devam edelim bakın. Koç burçları için haftalık tarot yorumu 4 Mart 10 Mart arası. 4 Mart 10 Mart arası Koç burçlarını neler bekliyor? Koç burçlarımız, hadi bakalım. O kartınız gidip geri geldi bu arada, az önce gördünüz mü? Acaba söylemek isteyip de söyleyemediğiniz veya işte böyle ya da söylemeyeyim ya boş ver dediğiniz bir şey mi var Koç burcu? Evet. Bakalım. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu hafta çok daha güçlüsünüz. Bu hafta çok daha güçlüsünüz ve göz önündesiniz. Bunu söyleyebilirim. Eğer özellikle sosyal medyadan bir şeyler ilerletmek istiyorsanız hani bu haftada daha fazla ilgi çekebilirsiniz. Arkadaş grubunuzdan, ailenizden, arkadaşlarınızdan, tanıdığınız insanlardan daha çok ilgi görebilirsiniz bu hafta. Hatta şöyle görüyorum. Mesela daha çok ne derler? Bir şeylere davet edilme tarzında hani daha göz önünde bulunduğunuz, daha insanların şeyini topladığınız, hatta ve hatta eğer bir projeniz varsa yakın bir zamanda onu böyle sanki üstesinden gelip de insanların size helal olsun dediğini görüyorum. Bakalım. Dediğim gibi eğer bir projeniz varsa ve uzun zamandır düşündüyseniz, hatta deneyip yanılıp, deneyip yanılıp, deneyip yanılıp şey yaptığınız bir şey varsa, işte mesela bu nedir? İş görüşmelerine gidiyorsunuzdur. Sürekli bir kabul alamamışsınızdır. Sürekli, pardon kamerayı salladım. Kusura bakmayın. Sürekli bir işte mesela ne bileyim iş görüşmelerinden negatif sonuç alıyorsunuz. Sürekli bir hani bir şeyi deniyorsunuz. O denediğiniz bir şey var ama sürekli böyle bir işte negatif şey oluyor veya o işi yapsanız bile negatif bir şeyler oluyor. Sanki onun stresi de var tabii ki de ama çok istediğiniz bir şey, hayalini kurduğunuz bir şeyi başarmanın, nasıl diyeyim, başarmanın güzelliği var sanki üstünüzde. Böyle başarmanın rahatlığı var. Öyle söyleyebilirim size. Ne gibi olabilir dedik. İşte eğer mesela iş görüşmelerine gidiyorsunuz, sürekli negatif sonuç alıyorsunuz. İş görüşmelerine gidiyorsunuz, sürekli negatif sonuç alıyorsunuz. Bilin ki yakın zamanda bu hafta gideceğiniz bir iş görüşmesinde kabul alabilirsiniz. Ve bu aldığınız, yani uzun süredir denediğiniz bir şeyin olmayıp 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 olunca etrafınızdan ve insanlardan böyle bir hani helal olsun, seninle gurur duyuyorum tarzında hani böyle bir şey görüyorum. Bir aferin aldığınızı görüyorum. Bu işte bir proje olabilir, üst taraflarınızdan gelen bir şey olabilir veya mesela yeni bir işe başladınız fakat hala uyum sağlayamadınız veya kendinizi böyle kanıtlamaya ne derler imkanınız olmadı. Sanki bu hafta bir şeyle sizi iş yerinizde kanıtlandığınızı görüyorum.
Aynı zamanda sanki birisinden böyle bir şey bekliyorsunuz gibi. Birisinden bir özür bekliyorsunuz gibi hissediyorum. Şimdi ona bakacağım. Koç burçlarım için 4 Mart. <laughs> 4 Mart 10 Mart arası. 4 Mart 10 Mart arası. 4 Mart 10 Mart arası. Evet, sanki siz böyle bir soğukta bırakan birisi vardı. Sanki siz o kişiden özür bekliyorsunuz gibi hissediyorum. Yani nasıl diyeyim, belki bu bir anda konuşmayı kestiğiniz bir sevgili veya bu bir anda konuşmayı bıraktığınız bir arkadaş, bir anda görüşmeyi bıraktığınız, hani bir anda sizi soğukta bırakan veya aranızın kötü bittiği birisinden biz özür bekliyor gibisiniz. Bakalım bu özür gelecek mi? Ben geleceğini hissediyorum ama bir de kartlarım neler diyormuş bir bakalım. Hatta sizi strese sokan da bir şey olabilir veya bu ya sizi soğukta bırakan birisi ya da bir dedikodu hakkında bir şeyler duyuyor olabilirsiniz. Fakat sonrasında bunu araştırdığınızda sanki bir iyileşme görüyorum. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? İşte mesela birisi demiştir ki ya bu kişi de şöyle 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 bir insan. Ne bileyim işte onu duymuşsunuzdur fakat bunu araştırdığınızda işte şey yaptığınızda fark edeceksiniz ki insanlar aslında öyle düşünmüyor zaten. Hani bu sadece bir dedikodu. Yani boş bir dedikodu olmuş gibi. Bakalım arkadaşlar şimdi. Koç burçlarım için. 4-10 Mart arası. Dediğim gibi bu ara bu işte ne diyeyim iki iş, iki hobi, iki tane şey. Dolayısıyla böyle çok streslisiniz bu araya. Aşırı yani. Tabii ki de yani herkes stresli <laughs> bu aralar ama dediğim gibi sanki böyle bir sizde bir aşırı stres görüyorum gibi bu hafta. Çok fazla yapmanız gereken şey olabilir. Size diyor ki hatta bu arada meditasyon da yapabilirsiniz. Şu an ben arkaya 963 Hz açtım. Belki size yardımcı olabilir. Eğer yardımcı olacağını düşünüyorsanız frekanslara bakabilirsiniz. Veya meditasyon için böyle sizi rahatlatacak kokular deneyebilirsiniz. Bu hafta sanki böyle tabağınızda çok fazla şey varmış gibi hissediyorum. Bakalım koç burçları için. <laughs> Bu arada şöyle söyleyeyim, o istediğiniz kişiden özür geliyor. Hatta bu özrü insanlar içinde de olabilir. Yani işte bu dediğim gibi eğer bu bir dedikoduysa veya işte ex-friendse, yani ex sevgili anlamına değil de bu. Şöyle söyleyeyim, bu kişi hani bir anda sizi soğukta bırakan kişiden özrü alıyorsunuz. Hatta bunu size sosyal medyadan söyleyebilir, WhatsApp'tan söyleyebilir. O şekilde hani internet yoluyla olan bir şeyden görüyorum. Aynı zamanda bunun insanların da duyabileceği bir şey olabilir. Hani eğer bu kişi sizin mesela sevgiliyse, Konuşamıyorum, kusura bakmayın. Sevgiliniz ise mesela atıyorum size bir çiçekle mesela herkesin içindeyken dışarıya çıktığınızda size çiçekle bunu söyleyebilir özünü. Bu şekilde görüyorum Koç burcu. 4 Mart 10 Mart arası haftalık yorumum bu şekildeydi. Umarım hoşuna gitmiştir. Beğenip abone olmayı lütfen unutma. <laughs> Haftaya görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.